Ahmet Bey hoş geldin kardeşim. Merfa Hanım hoş geldiniz. Şimdi dediğim gibi baba adı da e, Ahmet, kendisinin adı da Ahmet kaybımızın ama ben Fırıncı Ahmet diye bir ayrım yapayım işteyse karışmasın diye. Evet, Ahmet fırında çalışıyordu. Altı kardeşler. Bir gün Merfa Hanım evde yüz elli bin lira değerinde o günkü değeriyle altınlar varmış. Siz evde o altınların olmadığını fark etmişsiniz.
Evet.
Oradan başlayın. Kocanızı arayıp ne dediniz?
Serap Hanım, ben eşime dedim eve hırsız girmiş dedim. Bir altınlar değil, dolar vardı biraz da. Yalnız dolarlar kalmış dedim, eve hırsız girmiş dedim. Buna acele eve bir gel dedim. Küçük kardeşiyle bu Ahmet de uyuyorlardı. Böyle benim sesime uyandılar. Ben söyledim lan oğlum eve hırsız girmiş, kim girer bu eve dedim yani. Alsa hepsini alır gider. Ondan sonra gayrı bu geldi, eşim gelince dedi ki bu dışarıdan hırsız işi kesinlikle değil. Gelse dedi hepsini alır gider. Gayrı ondan sonra bu çocukların biri dedi oğlum.
Topladınız çocukları Mehmet, Ahmet Bey.
Evet, evet,
Ne dediniz çocuklar? Bu eve hırsız girmiş olamaz. Olsa olsa aileden biri almış. Kim aldıysa söylesin.
evet.
Ne dedin Ahmet Bey?
Ben dedim çocukları topladım, abim de vardı.
Ha.
E, dedim oğlum burada hırsız bu evdeki ya ben ya annen ya sizler ama kimse duymasın, kim aldıysa çıksın ortaya. Hani bunu kapatalım, dışarı duymasın. Bu Ahmet dedi ki ben aldım baba dedi. Dedim tamam sen aldıysan.
Sormadın niye aldın diye.
Hayır e, sorduk. Aldım harcadım dedi. İyi oğlum.
Ha, söyledi.
Ama dedim bu üç beş günün içinde harcanacak para değil. Harcadım dedi. Yalnız ben bunun üstüne varmak istemedim.
Hı.
Hani e, amcası biraz üstüne varmak istedi. Oğlum ver hani e, eğer ne kadar harcadın kalanını ver. Ben dedim abim abi bırak dedim. E, sonra dedim Ahmet varsa verir dedim yani ben. O gün akşam bir işe gidiyor. Gece çalışıyordu o gün. Sabahına gelmedi. Sabahına işten gelmedi. Patronu biz vardık. Akşam da zaten patronu telefonla yine işe gidecek diye. Ya Ahmet gelmedi, biz Ahmet eve gelmedi yani işe ge gelmediğini biz biliyorduk. O günden bu tarafa biz Ahmet'in ne telefonunu ne kendini hiçbirden bir şey öğrenemedik.
Hiçbir şekilde.
Hiçbir şey.
Kayıp başvurunuz da var.
Var.
Bak.
Ama Ahmet herhangi bir yerde gidip ben hayattayım, kayıp değilim diye ifade de vermedi.
Bilmiyorum verdiyse de.
Verseydi size bu bilgi ulaşırdı.
Hayır bana öyle bir şey gelmedi.
Size bu bilgi ulaşırdı.
Ulaşırdı, ulaşırdı.
Şimdi önemli bir iki ayrıntı var.
Gelmedi bana öyle bir şey.
Şöyle ki e, Bir yıldır ailesinden kimseyi aramıyor. Onlar da bulamıyorlar zaten. Kaybolduktan, aile kayıp başvurusu yaptıktan iki ay sonra kapıya polisler geliyor. Ve polisler diyorlar ki Ahmet Bey, senin oğlunun e, İstanbul'da bir kadınla mahkemesi var. Detaylarını söyleyemem ama orada görünüyor diyorlar. Doğru mu?
Doğru.
Yani İstanbul'da bir kadınla.
Evet.
Bunu unutmayalım. Bunu bir köşeye koyalım. Hı hı. İkinci bir mevzu daha var. Ahmet kuzenine diyor ki benim hayatımda bir kadın var ama ailemin kabul edebileceği bir kadın değil. O yüzden ona gitmiş olabilir mi?
İşte şüphemiz bizim kesin.
Bilmiyor ki, bilmiyor.
Böyle bir kadından haberiniz var mı?
Böyle bir kadından benim haberim yok. Yalnız ben bunu kendi ağzından da duymadım. Bir bayanla aparta gitmişler, apartta kalmışlar diye duydum. Ama ben bilmiyorum.
Hocam,
Hayır, şimdi ailemin kabul edebileceği bir kadın değil dediğine göre gece hayatında olan bir kadın olabilir. O da o yüz elli bin lira nereye uçtu iki üç gün içinde, en mantıklısı bu gözüküyor.
daha öncesinde hiç böyle bir şey yapmışlığı var mı?
Şimdi Ahmet aslında daha öncesinde bir e, kız arkadaşına bir telefon almış, iki tane hat almış. Bu bizim eve beş milyar hat borcu geldi.
Beş bin lira.
beş, beş milyon yani.
Hı, hı.
Ha. Ben bunu öğrenince Ahmet evden, e, ama o gittiği yeri biliyorduk yani. E, Aksaray'daydı. Gittim yanına. Oğlum niye gittin? E, işte utanıyor benden biliyor musun? Hani borç, beş milyar borç geldi diye. Dedim utanmana gerek yok. Hadi gidelim. Baba dedi ben onu beş milyardan ayrı bir de telefon aldım. Onun borcu da var. Tamam dedim onu da ödeyelim.
Peki kendi kazandığı parayı ne yapıyordu?
Kendi kazandığını vermezdi çok ki bize.
Hayır vermiyordu da onlarla alsaydı kazandığı paralarla.
İşte borçlanmış bu şeyle almış. Ee,
Kartla.
Hayır, bir kötü alışkanlığı var mıydı?
he. Yok hocam hiç bir kötü alışkanlığı,
Yani sadece kadınlarla başı dertte anladığım kadarıyla.
başka bir kötü alışkanlığı yoktu. Ben bunu getirdim. on milyarını ben ödedim. Hala e, hatın birisini de abisi ödedi. Onu da ben ödeyeyim baba. Hep senin üstüne kalmasın. O günden bu tarafa da Ahmet, yalnız biz buna bir şunu diyorduk. Oğlum artık evlenelim seni. Evlenmiyordu.
Çünkü hayatında biri varmış ama bu da sizin onaylayacağınız bir kadın değilmiş.
Bana deseydi ben gene bir şey buna bir evet tabii.
Bir söyleseydi bari.
Söylemedi.
Belki de olur oğlum, belki evlenmiş ayrılmış da olabilir kadın, çocuğu vardı ya da bilmiyorum dediğiniz gibi.
Ya gider konuşurduk, bir şey yapardık hocam. Yani gelip bana deseydi veya annesine deseydi, amcasının oğluna diyor. Amcasının oğlu diyor ki Ahmet ben köye gidiyorum.
Üç gün sonra geleceğim, amcamla konuşalım, senin bu işini halledelim diyor. Amcasının oğlu köyden gelmeden Ahmet evi terk ediyor.
Bir de şey de enteresan. Gittikten iki ay sonra kapınıza bir polis geliyor ve diyor ki oğlunuz İstanbul'da görünüyor ve orada bir kadınla bir mahkemesi var. Şimdi kadın aynı kadın mı? Kadının, kadın evli bir kadın mıydı? Kadının başka bir hayatı var, var mıydı? Ahmet bir şekilde parayla mı bu kadını elinde tutuyordu? Para bitince Ahmet'in başına bir şey mi geldi?
Tabii.
Çünkü iki ay sonra hemen bu olay gerçekleşiyor.
Evet.
E, altınları aldı dediğiniz, e, hani o akşam anladınız ya altınlar gitti. Bir hafta önce ben aldım baba ve harcadım demiş. yüz elli bin lirayı nerede harcayacak? E, Aksaray'dan geldi bu arada aile. Zaten gece fırına gidiyor. Ya belli ki parayla elinde tutmaya çalıştığı bir kadın var.
Bir, bu dediğiniz çok doğru. İkincisi ben şunu, yani Ahmet Bey yanlış anlamadı, çok inandırıcı bulmadım. yüz elli bin lira bugün dahi ciddi bir para, o tarihte daha da ciddi bir para. Yani bu kadar yumuşak yaklaşmış olamazsınız gibi geliyor bana. Adam yani haber vermedense almış yüz elli bin lirayı. Muhakkak ki bir tepki oldu ona. Yani böyle
Hayır.
Ya da diğer kardeşler.
oğlum ne, evet yani oğlum ne yapalım falan dememişsinizdir.
Ya hocam inşallah buraya gelir veya benim abimden de sorun, çocuklarımdan da ufacık kırıcı bir laf konuşmadım.
Ya biz şöyle dedik hocam aslında, hani bir on bir dursun, hani yarın şey derse detaylı konuşuruz dedik hani belki de verir dedik biz.
Ha, o anda sıcağı sıcağına konuşmayalım.
Evet evet yani üstüne varmak istemedim.
Evet.
Bak yeminle konuşuyorum, ufacık kırıcı laf konuşmadım.
Yok kardeşleri de konuşmadı yani.
Heh, bak kardeşlerine de dedim.
Utandırmamışlar hocam.
Hmm.
Ha, kardeşlerine de şunu dedim. Kesinlikle Ahmet'e bu evden giden altının lafını etmiyorsunuz dedim. Yani,
Şey de enteresan, altınları alıyor ama bir hafta önce aldım diyor. Ama bir hafta eve gelmeye devam ediyor. Her an o altınların o evde olmadığı ortaya çıkar.
Yani tabii tabii yok yok.
Aldığı gün gitmiyor yani.
Gece hayatında işte birileriyle harcamadığı belli. Birine vermiş bu altınların
Evet.
hayır, altını aldığı gün Ahmet benim evimden gidene kadar gece hayatı yoktu hocam.
tamamını birine vermiş. Hani harcamamış bu parayı, biriyle yememiş. Yok.
Gide, ama gittikten sonra olduysa bilmiyorum.
Yok
Ne
Gidene kadar yoktu.
gitmezdi.
istinaden verdi, şantaja mı uğradı, tehdit mi ediliyordu, yoksa gerçekten babasının ve ailesinin kabul etmeyeceği o hanımefendiye mi isteği doğrultusunda verdi bilemiyoruz.
İşte bilmiyorum.
Yani şöyle bir,
Ama gezmesi, tozması neyim de yoktu ki, hiç yoktu yani.
şimdi şöyle bir dolandırıcılık organizasyonu oluyor.
Gündüz evde yatardı.
Bu var yaşanan işte şey yap, dosyalardan gördüğümüz olaylar. Ee, bir hanımefendi bir genç bir erkeği baştan çıkartıyor.
Ondan sonra güya bunlar işte apart falan dediniz ya, öyle bir yerdeyken bir takım adamlar orayı basıyor. Ben kocasıyım, işte ben dayısıyım bilmem ne falan. Vay sen bizim namusumuz, seni öldüreceğiz. Yapmayın etmeyin. Tamam seni affederiz ama işte yüz elli bin lira getir bize. Ee, bu böyle bir organizasyon içine düşmüş olabilir. Sonra sizle de konuşunca sizin yumuşak tavrınızdan da utanıp gidip hesap sormaya kalkmış olabilir. İşte mahkemeye vermiş olabilir ve başına bir şey getirilmiş olabilir bu yüzden.
Yani ben e, bu kadar e, hiçbir yer, hiçbir yerde kaydının olmaması bir senedir.
Yalnız hocam böyle bir şey.
Efendim e, bir yerde işte ben yaşıyorum bana bir şey olmadı deyip bir ifade vermemiş olması, bir mahkeme olayının devreye girmiş olması bir kadınla ne?
Acaba ama o polis miydi acaba? Bir dakika.
İşte o da polis.
O da polis miydi?
E, hayır, sivil polis.
Sivil kimliğini gördünüz mü?
Polis. Ben ben evde yoktum.
Şimdi bakın kayıp vakalarında der ki polis, evet oğlunuzu bulduk ama sizinle görüşmek istemiyor.
Ben
En fazla ilini söylerler. Yok İstanbul'da bir kadınla
benim size senden bir imza aldılar mı?
Ne aldılar?
mahkemesi var. Şöyle böyle böyle
Ee,
Bu da enteresan.
detay vermez.
Hasan Bey, e, hanımdan polis imza da almış.
E, pardon Ahmet Bey.
Tamam.
Diğer o kim imza atmış?
Ben attım.
Siz.
Evet.
Tutanak demek ki bilgi alma, bilgi verme tutanağı demek.
Bazen hani üst altında başka evrak oluyor, borçlandırıyorlar falan, bir anda aklım çıktı.
Tabii borç senedini.
Ee, diğer oğlunuz Mustafa hatta. Mustafa merhaba.
Merhaba Serap Hanım.
Mustafa, o akşam sen de var mıydın evde bu altınların kaybolduğu ve babanızın hani kim aldıysa söylesin dediği akşam?
Evet, oradaydım.
Evet, nasıl oldu olay?
İşte biz uyuyorduk. Annem geldi. Ben gece çalıştığım için oğlum eve hırsız girmiş dedi.
Hı.
Oturma odasına geçtik. Babam falan aradık. Babam falan geldi. Hatta yanlış hatırlamıyorsam on iki on üç tane çeyrek altın, beş yüz altı yüz dolar kadar da bir dolar vardı evde.
Hı.
Ondan sonra babam geldi, amcam geldi işte. Ondan sonra dediler, babam babam dedi bu evden de birisi dedi yani dışarıdan birisi gelse hepsini alır götürür bizi acıyacak değil ya dedi.
Hı.
Ondan sonra biraz daha babam dedi oğlum dedi kim yaptıysa açık açık söylesin, dışarıya vermeyelim olayı. Kendi evimizin içinde kendimiz kapatalım konuyu dedi. Giden para olsun gene biriktiririz dedi. Ondan sonra işte abim akşam saat on buçuk on bir arası demiş ben aldım.
Hı.
Babam demiş tamam efendim.
Mustafa, hı. Yani baban bir reaksiyon, tepki göstermedi, kızmadı, sizin içinizden kimse ona üstüne yürümedi, öyle mi?
Hayır. Hayır, üstüne yürüme olmadı. Babam zaten abim ondan sonra o gün akşam işe gitti. Abi, babam dedi oğlum eve gelirse bile ha, sakınlıkla sakın ağzınızdan bir kötü kelime bile konuşmayın dedi. Para birikir, para yerine geri koyulur dedi.
Helal olsun.
Evet.
Peki Mustafa, siz abinle aynı odayı mı paylaşırdınız?
Evet.
Nasıl bir ruh hali vardı? Son zamanlarda abinde bir değişiklik var mıydı?
Abimde bir değişiklik yoktu zaten, aldığı parayı falan yiyen bir insan olsun son zamanlarda biraz harcamasını fazlalaştırdıydı.
Peki şimdi e, hayatında bir birisi varmış galiba mesela. Böyle konuları seninle konuşur muydu, bir sevdiğin birisi var falan diye?
Ha, sevgili yaptığını falan söylerdi ama öyle özel, özel konulara girmezdi.
E, şimdi bu kadın eğer İstanbul'daysa, e, peki Ahmet'in fırına gidiyorum diye gidip bir gün iki gün İstanbul'a kaçıp geldiği, kaldığı falan oluyor muydu?
Hayır.
Hiç çıkmaz mıydı Aksaray'da?
Yok hocam, hinciye kadar asla hiç olmadı.
Hiç olmadı.
Yok, İstanbul'u değil, başka yerlere de bir askerlik süresinde gitti.
Olmaz.
Başka hiç gitmedi.
Mustafa, abin son zamanlarda böyle bir düşünceli, üzgün ya da gitmeye hazırlanır gibi tuhaflı, yani her zamankinden daha tuhaf e, davrandığı oldu mu hiç?
Hayır.
Her şey normaldi.
Her şey normaldi. Sadece biraz harcamasını yükseltmişti.
Ne alıyordu peki sence?
Ya şöyle diyeyim size, marketten abur cubur. Normalde bak abim bana harçlık vermezdi, bana bile harçlık veriyordu, cebinde harçlığın var mı diye bana soruyordu.
Son kaç günde oluyordu bu?
Son bir beş on gün arası.
İşte o altınları alıp sattıktan sonra herhalde ee, biraz harcamalarını artırmış anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Yani abur cubura da o kadar para gitmez. Ee, o peki üstüne başına da böyle daha fazla e, alışveriş yapmaya başlamış mıydı?
Hayır abla. Abim katiyen üstüne öyle çok masraf yapmazdı.
Peki şimdi e, Ahmet Baydar'ın, Fırıncı Ahmet'in başına ne geldi? Bir senedir hiç ses seda yok kendisinden.